Şehitlerin Türk bayraklarına sarılı tabutları dualar eşliğinde, tekbirler eşliğinde taşınmaya başlandı. Aile bireyleri orada en büyük acıyı yaşayanlar kuşkusuz. Onlar da evlatlarına, eşlerine, kardeşlerine veda ediyorlar. Tabutlar sırayla cenaze araçlarına doğru taşınıyor ve buradan da Cebeci Askeri Şehitliği'ne götürülecekler ve son yolculuklarına uğurlanacaklar. Son dönemlerin en kritik operasyonlarından biriydi ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamayla da şehitlerin kanının yerde bırakılmadığı belirtildi ve o operasyonda şu ana kadar otuz üç askerinde, otuz üç teröristin de etkisiz hale getirildiği açıklandı Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Bir kez daha tekrar edelim. Kuzey Irak'ta Gara bölgesinde devam eden Pençe Kartal iki operasyonunda şehit olan üç asker son yolculuklarına uğurlandı Ankara'da düzenlenen törenle.